Öncelikle bu işe kendi evimde, balkonda çiçek yapımıyla başladım. Çiçek yapımını daha çok genişletip ona vazosunu ekleyerekten süslemelerini daha genişletip daha güzel bir şekle getirerek satışlara başladım. Çünkü çok talep oldu alım konusunda. Ben de bunun karşılığında hani ücretini alınca çok mutlu oldum. Hani yapmış olduğum bir işin karşılığını, emeğini alınca mutlu oldum. Ve daha çok genişletmeye başladım. Bu işimi genişlettikçe talep de çok fazla olmaya başladı. Ve bunun kat üzerine ahşap boyamaya daha önem vermeye başladım. Ahşap boyamamızda farklı mutfak takımları, sonra hediyelik kutular ön plana çıktı. Dışarıdan gelen bir kişi Adilcevaz'a özgü bir şey almak istiyor ama bulamıyor. Tabii ki bunu çok güzel bir şekilde tasarladım yani. Şöyle cevizli tepsinin üzerine cevizden yapıştırma dekopajlarımız var. Onlar çok talep görüyor. Sonra küçük objelerimiz var, anahtarlıklarımız var. Kutuların üstündeki kabartmalar çok göze çarptı ve çok beğeni alınıyor. Ve buna karşılık olarak çok da severek, isteyerek alıp götürüyorlar. Memnun oluyorlar böyle bir işlerin yapıldığına. Çünkü her yerde böyle bir tanıtım var ama Adilcevaz'da yoktu. Ve böyle bir iş yaptığım için çok mutluyum. İlçemizde bayanlara özgü Sosyal Destek Merkezi'nin açmış olduğu bölümde ben usta öğretici olarak çalışıyorum. Burada bayanlarımıza yapmış olduğum işleri öğretip onların da evlerine katkıda bulunmalarını istiyorum inşallah. Cevizimiz çok önemli, kıymetli olduğu için ön plana çıkarmaya çalıştım. Dışarıdan gelen kişilerin bunu alma isteği çok fazlaydı ama böyle katkı sağlayaraktan bir kutu yaptırdım ve içine cevizimizi, kolonyamızı şu şekilde kolonyamızı, cevizden yapılan kolonyamızı ekleyerek sonra için bir ayrı gözüne cevizden yapılmış olan reçelimiz var. Şöyle çıkartayım size. Şöyle Adilcevaz'ımızın cevizi, meşhur cevizimizden yapılan çok güzel bir reçel. Her derde deva. Burada gene aynı şekilde cevizden sabunumuz ve hiçbir yerde olmayan ve çok güzel sivilcelere, ciltteki lekelere, her türlü ciltle olan rahatsızlıkları, kurulukları götürüyor. Akşam bir kez yıkamanız ve sabah kalktığınızda yumuşacık bir suratla karşılaşıyorsunuz. Cildiniz çok yumuşak oluyor. Ve bu arada bu kutumuzu turistlik yönünden hani Adilcevaz'ımıza katkı olsun diye, tanıtım olsun diye dışarıdan Adilcevaz'ımızı tanımayan çok yer var. Tabii böyle bir durumda tanıtımı çok güzel oluyor. Sonra kutularımız var. Kutularımızın üzerine kabartmadan işçilik yaptım. Bu şekilde saatlerimiz var ahşaptan. Ahşap boyamada transfer, dekopaj, stinger yapıştırmaları, buna ekstradan hamur kabartmaları yapıyorum. Bunları çok fazla genişlettim. Araştırmayı çok seven bir insanım. Araştırarak daha güzel, daha yeni işler çıkartıyorum. Çünkü insan araştırırsa ve azimli olursa her şeyi başarır diye düşünüyorum. Ben buna bir ev hanımı olarak başlamıştım. Yani hobi olarak yaptım. Fakat daha sonra bu işimi genişlettim ve aileme de katkıda bulundum.